Evet, herkese merhabalar. Bugünkü açılımımız Ex mi Next mi? İki deste halinde yapacağız açılımları. Tabii yardımcı desteler de kullanacağız. Siz odaklanıp seçin. Harf de alalım. Evet. Seçtiyseniz ben bu desteğiyle başlıyorum. Kenara alalım. Bakalım sırada kim varmış? Ex mi, next mi sizin için? Yani ex partneriniz mi hayatınıza geri geliyor ve onunla mı devam edeceksiniz? Yoksa burada başka biri mi var hayatınıza gelecek? 4 aşama halinde bakalım neler olmuş. Ve olacakmış. Bu ara böyle boğa dönemine falan geçiyoruz. Biraz işte ya tamamen hani bir şeyi tutmak ya da tamamen inat edip bir şeyi bırakma eğiliminde olabiliriz. O yüzden şu anki zaman dilimine aslında bayağı uygun bir açılım. Ex mi next mi açılımı. İkilemde de kalan çok fazla insan var şu sıralar. O yüzden bunu yapmak istedim. Evet. Bir tane ay kartı alalım. En sonda harf çekeceğim. Açılım bittiği zaman. Şimdi bakalım neler olmuş ve olacakmış. Bu desteğe çekilenlere çok yakında haberler var. Evet.
Başkalarının beni istemesine odaklanma, ben seni istiyorum kartı gelmiş burada. Burada başkaları tarafından çok beğenilen bir kişi olabilir belki. Hayatınıza gelecek olan ya da ex partneriniz öyleydi. Belki bir kıskançlık mevzusu yaşadınız hani. Bakalım. Umut daima var, vazgeçme kartı geldi. Bazen yanlış kişiyi sevdiğimi düşünüyorum. Şimdi burada bir ex partnerden de söz edebiliriz. Başkalarının <laughs> beni istemesine odaklanma, ben seni istiyorum diye bir kıskançlık mevzusundan kaynaklı olarak bir şeyler yaşamış olabilirsiniz bu insanla. Değnek ası ve yeniden doğum kartı gelmiş. Sonrasında da zaten bir değnek sekizlisi kartımız var. Değnek sekizlisi ani hızlı haberleri temsil eder. Bu aralar böyle bir mesaj bekliyorsanız ex partnerden ani hızlı bir haber alabilirsiniz ve iç ses kartı gelmiş. Hani içinizden zaten o hani yakında iletişime geçer falan diyor olabilirsiniz. Dünya ve yalnızlık kartı gelmiş. Burada dünya kartı aslında bir tamamlanmayı temsil eder. Araba kartıysa bize böyle yolculukların olacağı bir dönemi temsil eder. Seyahatleri ya da aramızda uzak mesafe varsa kapanacağına dair işaretler verir. Şimdi siz bu insanla değnek ası ve yeniden doğumla yeniden bir iletişime geçeceğiniz bir kişi var burada. Çünkü değnek ası iletişim kartıdır, değnek kartları. Değnek sekizlisi de haber. Burada bir ex partnerden eğer iletişiminiz yoksa mesaj alma gibi bir durumunuz var. Yani karşı taraf sizinle iletişime geçecek gibi. Dünya ve yalnızlık kartıyla bu dönemle alakalı bir tamamlanma yaşasanız bile siz yalnız başınıza yola devam etmeye karar verebilirsiniz burada. Kimileriniz hatta belki bırakıp yurt dışına falan da gidebilir. Dünya kartı bazen diğer ülkeleri de temsil eder çünkü bize. An be an kartı. Evet. Şu an içinde bulunduğumuz durumda yalnız hissediyor olabilirsiniz. Daha hani böyle belki seyahat etmek, yer değiştirmek gibi düşünceleriniz olabilir. Böyle bir durum yansımış buraya. Karşı taraf iletişime geçse bile belki sizin için artık her şey bitmiş olacak olabilir. Öyle hissedecek olabilirsiniz daha doğrusu. Ama bu insanın iletişime geçmesi yakın bir zaman olarak çıkmış.
Araba, içe dönüş ve yaratıcılık. Seyahatlerde bulunabilirsiniz. Yaratıcı hobiler, işte değişik alanlara girmek gibi durumlar yaratabilirsiniz. Ben bu desteği seçenler için şöyle bir şey görüyorum. Bence siz ex partneriniz dönse bile siz ex partnerinizi kabul etmiyorsunuz ve kendiniz yeni bir yol arıyorsunuz gibi burada. Başka bir yere taşınmak, bir hobiye başlamak, işte gezip tozmak ya da işte birilerini ziyaret etmek. Çünkü böyle sanki birileri geri dönse bile siz kendinizi yalnız hissetmişsiniz. Veya bu kişiyi direkt kabul etmek yerine bir sürü askıya alacak olabilirsiniz olayları. Ve böyle hani ben birazcık işte kendim gezip tozmak, hobilerimle uğraşmak, başka şeylerle ilgilenmek istiyorum diyecek olabilirsiniz. Ve bir Aralık ayı gelmiş burada. Aralık ayında bir şeylere adım atacak ve devam edecek olabilirsiniz. Burada biraz yani sanki karşı tarafın peşinizden gelmesini istiyorsunuz gibi bir durum var. Yani karşı taraf geliyor sanki, ondan adım da geliyor, haberler de geliyor ama siz burada odak noktanız biraz daha dışarısı gibi olmuş. Evet. Peki Aralık ayında ne geliyor? Bir tılsım kralı geliyor. Boğa, Başak, Oğlak Burcu bir eril enerji bu. Eğer bu kişi hani ex partneriniz böyle bir burçtansa belki onunla işte tekrardan bir devam etme kararı alabilirsiniz Aralık gibi. Ama ben burada daha çok siz sanki istemiyorsunuz da başka şeylerle meşgul oluyorsunuz gibi gördüğüm için bu yeni biri de olabilir sizin için. Ve savaşmak kartı gelmiş. Bu kişi belki işte asker, polis gibi bu tarz bir mesleği olan biri olabilir. Ya da ex partneriniz bu burçlardansa sizin için savaşacak olabilir. Öyle de bir yorum var burada. Aralık ayı gibi hayatınıza birini almaya karar verebilirsiniz. Ve o kişi de ya dediğim gibi böyle yeni biri bu tarz özellikleri olan veya bir ex partner sizin için çabalayacak ve hani Aralık ayı gibi siz onu kabul edecek olabilirsiniz. Pekala, bir de harf bakalım. Bu kişinin adında ve soyadında hangi harfler varmış?
Kaç tane oldu? 2, 4, 6 ve 7. <laughs> X. Yani belki yabancı biridir. Dedim ya, burada dünya kartında da yabancı biri olabilir bu. Çünkü siz sanki burada hani yurt dışı ile alakalı konuları da temsil eder dediğim için. P harfi, T harfi, W. Önce karar veremedim ama M mi yazmışım acaba diye. Denizli'nin D'si. Ama yabancı olabilir gerçekten. Böyle bir W, X'ler falan var burada. L harfi. Ne bileyim, Alp olabilir belki. Ve son olarak bir Y harfimiz var. Ne olabilir? Alp olabilir. İşte böyle Yalçın gibi bir isim olabilir. T, D de gelmiş. Bayağı bir harf geldi yani. Buradan bir sürü şey sayabilirim size. W ile X de var. Yabancı biri olma olasılığı da var bu kişinin. Ne bileyim, Victor olabilir. Bu şekilde. Siz artık harflerden kendinize ex partner için eğer düşündüyseniz, uyan varsa ya da yeni biri ise bu. Dediğim gibi bu harflerden olma olasılığı yüksek biri. Birincinin açılımı böyleydi. Ben genel olarak enerjilerden sanki ex partnerinizden adım alıyorsunuz ve o bu sıralarda gerçekleşecek gibi bu adım. Ama siz hani onunla devam etmiyorsunuz ve daha çok böyle seyahat, yer değiştirme ya da yeni bir şeylere başlama, yaratıcılıkla alakalı yeni projeler içinde bulunma gibi bir duruma gireceğinizi gördüm. Hani tabii eğer bazılarınızda da belki bir süre sonra tekrardan bir araya gelme olabilir ama bir mesafe olabilir. Yani Aralık ayı gibi bir şeyler sizin için burada netleşecek ya da başlayacak gibi gözüküyor açıkçası. Şimdi birinci destenin yorumu bu şekildeydi.
Gelelim diğer destemize. Evet. Diğer destemiz. Karıştıralım bir. Bakalım 4 tane alalım. Burada iki tane eril enerji geldi. Burç da var burada. Bir öncekinde burç yoktu bu arada. Yani direkt hani sonrasında tabii bir tane toprak grubu bir eril çektik de Boğa, Başak, Oğlak Burcu. Ama ilk açtığım kartlarda gelmemişti. Burada iki tane kişi görünüyor. Devam edelim bakalım. Bir de bundan alalım. <laughs> Ya ilk gruba da bunu seçtim. Hani karıştırıp karıştırıp gözümü kapatıp çekmeme rağmen gene aynı kart geldi bu gruba da. Başkalarına odaklanma, ben seni istiyorum diyor. Herhalde şu sıra kolektifte başka insanların araya çok karışması ya da çevresi kalabalık insanlara karşı çekiliyor olabilirsiniz. Belki bu insanın çevresi kalabalık ya da bir ex partner için dinliyorsanız beni, bir kıskançlık mevzu bahis olmuş olabilir aranızda. Ekim ayı. Şimdi bu desteğe çekilen arkadaşlar için öncelikle bir aziz kartı gelmiş ve başarı kartı gelmiş. Burada eğer bir aile olmak, işte ne bileyim karşı tarafın size sevgili, evlilik teklif etmesi gibi gibi böyle ciddiyet isteyen bir durumu takındıysanız hani bununla alakalı bir başarı var. Yani bu kişi sorumluluk alacak bazı konularda.
Bununla alakalı bir başarı gelmiş. Aynı zamanda bu aziz kartı ve başarı kartı karşı tarafın eril enerji olarak hani istediklerinizi yerine getirmesine dair de bir durumdur. Hani bir ex partnerle işte istediklerinizi yerine getirmeyip gittiyse bu insan tekrar hayatınıza istediklerinizi yerine getirmek için gelecek olabilir. Hani sizin istediğiniz şekilde bir ilişki kurmak için tekrardan iletişime geçecek olabilir. İkizler, Terazi, Kova burcunun kartı gelmiş burada. Bir kılıç kralımız var ve alıcılık kartı gelmiş. Şimdi burada biraz şöyle bir şeyden bahsedebilirim. Alıcılık kartında birazcık kendini almaya açmakla alakalı bir durum vardır. Bu kişi geldiğinde bu kişiye karşı, yani bu kişi kararlı bir durumda olacak ve hani birazcık şimdiye kadar korkak davranıyorsa evrenden bu sefer hani istediğini alma konusunda korkak davranmayacak gibi duruyor. Ve birazcık da aklı yerine gelmiş diyebilirim. <laughs> Çünkü burada böyle bir insan figürü var ve kafa kısmı çiçek gibi yukarıya bağlantılı. Bu biraz tepe çakrasını da temsil eder. Manevi boyuta açılma gibi. Burada daha çok aklını kullanmak vardır Kılıç Kralı'nda. Ve soğuk enerjiler vardır. Ama bu daha çok maneviyatı temsil eder. Bu kişi bu soğuk enerjilerinden çıkıp daha çok manevi düşünmek ve hani uyanışa geçmek, bir şeylerin farkına varmak gibi bir durum yaşayacak. Yani bu kişi eğer bir ex partnerse size istediğinizi vermeyen, istediğinizi verecek şekilde geliyor ve güzel bir şeylerin farkına varmış şekilde geliyor. Bir kule kartı ve sabır kartı var. Aranızda bir yıkım gerçekleştiyse, yani ya da bir düzen değişikliği olduysa bu kişiye dair 7 vakitten bahsedebiliriz burada sabır kartıyla. Biz Nisan ayındayız. 4. ay. 7 ay ortalama 11 Kasım gibi mi oluyor? Burada da zaten bir Ekim kartı geldi. Yani Ekim sonu Kasım başı gibi belki. Ekim Kasım zamanları bu kişiyle bazı şeylerin tam olarak yerine oturması gibi bir şey yaşayabilirsiniz. Veya bu kişi yani o zamanlar geri döner demek istemiyorum. Çok var çünkü daha Ekim'e ama bence Ekim gibi belki bir şeylerin netleşmesi ya da işte bir düzen kurmanız gibi bir duruma evrilebilir bu ilişki. Burada bir de Koç Aslan Yay burcundan bir enerji var ve şakacılık kartı gelmiş. Bu kişi birazcık size göre ciddiyetsiz olabilir. Ya da böyle komik biri olabilir. Hani Koç Aslan Yay burcu enerjisinde biri olabilir. Bu burçlardan olabilir.
Tabii buradaki desteğe çekilenler için iki kişinin varlığından da söz edebiliriz. Yani karşınıza Koç Aslan Yay burcundan işte eğlence ortamlarını da temsil eder bu. Eğlence ortamlarında biriyle tanışacak olabilirsiniz. Hayatınıza böyle biri girecek olabilir sizin. Ama aynı zamanda da böyle daha soğuk durduğunuz bir ex partnerin de adımı olabilir. Ve belki de sizin bu ikili durum arasında karar vermeniz Ekim ayını bulacak ya da bir şeylerin netleşmesi Ekim ayını bulacak olabilir. Şimdi buraya bir kart daha alıyoruz sonuç kartı için. Ay döndü. <laughs> Bütünlük kartı. Bütünlük kartında bir araya gelmek, bir olmak vardır. Siz birini hayatınıza alıyorsunuz. Kesin olarak bu belli. Bir bütünlük kartı gelmiş çünkü. Bakalım kimi alıyormuşsunuz? Değnek ikilisi. Yani zaten ikili bir durumdaydık. <laughs> Yine ikili bir kart geldi. Ya burada şöyle ki iki kişi arasında kalabilirsiniz. Birini gözetlerken hayatınıza biri girmiş olabilir. Bir kılıç dokuzlusu var. Ama daha çok sanki ex partnerle devam ediyor gibisiniz. Çoğunluğunuz için söylüyorum. Burada beni değnek ikilisi geldiği için bu bütünlük kartıyla bunu seçenler için bazılarınız ex'le bazılarınız next'le devam edecek olabilirsiniz. Burada dediğim gibi iki eril enerji geldi. Biri Koç Aslan Yay, biri de ex partner için gibi olan sanki ikizler terazi kova bir ex partneriniz varsa onunla devam ediyor olabilirsiniz. Benim böyle bir ex partnerim yok, işte biz böyle bir hikayeden dolayı ayrılmadık ya da böyle bir geçmişten dolayı işte bana istediklerimi vermemesi sevgili ya da evlilik konusunda gibi bir şeyden ayrılmadık ya da işte bir kıskançlık mevzumuz olmadı, başka sebeplerden ayrıldık diyorsanız o zaman sizin için burada ex değil de next olan biri hayatınıza girecek olabilir. Şimdi burada kılıç dokuzlusunda uykusuz geceler olduğu için burada canınızı sıkan birine hani bir bütünlük yaşama durumunuz var anlamı çıkıyor. O da işte dediğim gibi çoğunuz ex partner olabilir ve Ekim ayı gibi bu durum sonuca bağlanacak, netleşecek olabilir. Tabii daha erkenden iletişime geçebilir bu insan ama Ekim ayı gibi işte ne bileyim bir nişan, düğün, evlilik ya da bir şey yani tam olarak hayatınızda belirecek olabilir. Şimdi buraya da bir harf çekeceğiz. Bakalım bu insan 7 tane.
H harfi Hakan olabilir. O harfi Orhan olabilir. M harfi Muhammed falan olabilir. W yabancı biri olabilir. <laughs> L harfi, D harfi ve V harfi. Ne olabilir? Veli olabilir mesela. Ali olabilir. Gerçi sadece L var Ali için ama. Başka W, M. Mahmut filan olabilir. Mehmet olabilir. M, H. Evet, burası da bu şekilde gelmiş. Bu harflerden de ipucu alabilirsiniz. Ex mi, next mi konusunda. Evet, bugünkü açılımımız bu şekildeydi. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Tabii kanalımı <laughs> beğenip abone olursanız, aynı zamanda da zil butonuna basarsanız açılım yaptığım zaman da haberiniz olur.